Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, şöyle geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Evet, güncel durumla karşınızdayız arkadaşlar. 2 Aralık 2025 Salı akşamı. Evet, geceler çok soğuk arkadaşlar. Evet, geceler buz gibi fakat inşallah yavaş yavaş ılık hava geliyor. Fakat geceler biraz yine soğuk olabilir ama en azından gündüzler ısınma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ne zaman daha çok Perşembe, Cuma günü. Yine geceler tabii soğuk olur ama Cuma, Cumartesi bayağı iyi görünüyor. Şöyle hatta Poyraz esse bile arkadaşlar Karadeniz'de, Marmara'da sıcaklık 20 dereceye çıkma ihtimali var. 16-17 derece İstanbul'da Cuma günü 17 derece. Evet, şöyle arkadaşlar bekleniyor. Yani Poyraz esse bile sıcaklık 20 dereceye yaklaşıyor arkadaşlar. Şey, bayağı iyi. Evet, şimdi cumartesi arkadaşlar yine şöyle bakalım Marmara'da bayağı iyi gerçekten. Özellikle Sakarya 20 dereceye çıkma ihtimali var arkadaşlar. Bakın şöyle, evet. Evet, şu rüzgarın biraz karışık estiği görülüyor arkadaşlar. Rüzgarda bir karışıklık var. Yine Karadeniz kıyılarında 20 derece. Akdeniz zaten, Akdeniz, Ege buralar zaten ılık. İç kesimlerde arkadaşlar 15 derece çıkabilir. Doğu Anadolu soğuk. Güneydoğu yine ılık. <clears throat> Yani en soğuk Doğu Anadolu görünüyor hafta sonu. Fakat pazar arkadaşlar, pazar günü sıcaklık düşme ihtimali var. <clears throat> Evet, pazar günü arkadaşlar daha bir sıcaklık düşebilir. Önümüzdeki pazartesi de hatta daha bir soğuk bir hava beklendiğini söyleyelim arkadaşlar. Pazartesi, evet, önümüzdeki pazartesi bayağı bir soğuk hava bekleniyor. Ayın 8'i 9'u gibi. Evet, şimdi arkadaşlar tabii çok uzun vadeye bakmayalım ama şimdi yine şöyle ECMF'ye bakacak olursak modelimizi değiştirelim arkadaşlar. Ayın 11-12'sinden itibaren şu arkadaşlar, evet, bir ılık hava görünüyor arkadaşlar. Yani uzun süreli bir ılık hava görünüyor ayın 12-13'ünden itibaren. Bakalım bu nasıl değişecek. Evet, şöyle. Özellikle arkadaşlar ayın ortalarına itibaren yine şöyle evet, bakalım şimdi biraz daha ılık saatler alalım. Evet, yine yüksek basınç ihtimali var arkadaşlar. Tabii bu değişken yani. Aslında uzun vadede değişken olur. Çünkü Akdeniz aktif olduğu için arkadaşlar uzun vadede değişkenlik çok olur. Biz yine çok uzun vadeye bakmayalım. Bir haftayı geçmesek iyi olacak.
Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> yavaş yavaş sistemlerin inşallah etkisine giriyoruz. Özellikle Perşembe'den itibaren daha çok Ege arkadaşlar. Ege, Akdeniz başta olmak üzere yurdumuzda bayağı bir yağışlı bir gidişat başlayabilir. Evet, yine Ege ve Akdeniz arkadaşlar çok avantajlı görünüyor. Cuma öğleden sonra Antalya, Muğla tarafı, Antalya'nın Kaş ilçesi arkadaşlar çok şiddetli yağış bekleniyor. Şu tabiri caizse Antalya'nın şöyle çene kısmı, hani şöyle haritada gördüğünüz gibi arkadaşlar tabiri caizse bir <clears throat> Antalya'nın çene kısmı diyebiliriz buraya. Çok şiddetli yağışlar bekleniyor. Burada ciddi seller olmuştu arkadaşlar. Önceki zamanlarda da. Mesela arabalar falan sürüklenmişti bir senenin birini tam hatırlamıyorum. Yine bu tarzda çok şiddetli bir yağış ihtimali var. Bu tarz yağışlar arkadaşlar yani kalın bulutlarla evvelallah görülen yağışlar olduğu için çok uzun süre devam eden ve şimşeği yıldırımı bol yağışlardır arkadaşlar. Aksiyonu çok bol yağışlardır. Tam sıcak denizden beslenerek gelen yağışlar. Evvelallah arkadaşlar çok tehlikeli yağışlar gerçekten. Hem çok bereketli yağışlar, bir yandan tehlikeli yağışlar arkadaşlar. Buna dikkat çekelim. Evet, bu yağışlar şöyle <coughs> Cuma akşamı arkadaşlar biraz şöyle kuzeye, biraz İç Anadolu'nun güneyine doğru yayılabilir. Ama hep Ege, Akdeniz'e arkadaşlar kalacak gibi görünüyor. Pek yurdumuzun diğer kesimleri bu yağıştan pek fazla etkilenme ihtimali görünmüyor. Evet arkadaşlar, hafta sonu çok fazla bir yağış ihtimali yok. Hep Ege ve Akdeniz görüyorsunuz. İç Anadolu'nun Akdeniz'e yakın kesimlere yağış ihtimali devam ediyor arkadaşlar. Evet, şöyle Güneydoğu için belki bir yağış olabilir ama bakın arkadaşlar uzun vadede çok değişken gerçekten. Yine bakalım, bekleyeceğiz. Evet, şöyle arkadaşlar ikona geçelim. Şöyle bakalım. İkon, o ne diyor? Evet, önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar yurdumuzun tamamına yayılma ihtimali görünüyor. Özellikle pazar günü yağışların Marmara'da görüyorsunuz. Sağanak yağışlar görünüyor. İstanbul'da dahil olmak üzere bayağı bir iyi bir yağış ihtimali var. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle bakalım ECMP'ye geçelim ve uzun vadede ne var ne yok. İnşallah bakalım.
Evet, şöyle soğuklara bakalım arkadaşlar. 850 İPA baktık şöyle, evet, 5 öyle. Evet, şöyle 850 İPA ile devam edelim arkadaşlar. Çok önemli bir soğuk hava dalgası beklenmiyor. Genel arkadaşlar yüksek basınç şöyle göreceğiz gibi görünüyor. Ayın ortaları ve sonrası bayağı ciddi bir yüksek basınç ihtimali olabilir. Çünkü Avrupa'da bir alçak basınç beklendiği için görüyorsunuz arkadaşlar. Bize yavaş yavaş ılık hava ihtimali var arkadaşlar. Ayın ortalarına itibaren bu daha yoğun bir şekilde hissedilebilir. Evet, şimdi Windows'a bakalım arkadaşlar. Windows'dan sıcak duruma bakalım. Bu arada rüzgar arkadaşlar. Yani rüzgarı unutmayalım ki <clears throat> özellikle Perşembeden sonra Akdeniz'de çok şiddetli rüzgarlar bekleniyor arkadaşlar. Cuma günü evet, şöyle Akdeniz açıkları, Güney ve Kıyı Ege, evet, 100 kilometreye çıkan rüzgarlar arkadaşlar. 98, 90, 95, 96 kilometre, bu çok ciddi bir rüzgar. Evet, burada bir tehlikeli bir fırtına var arkadaşlar. Hem yağış hem fırtına tehlikeli gerçekten buralarda, özellikle Antalya Cuma günü uyaralım arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi rüzgarlarına baktık. Evet, çok dikkat çekici bir durum da var arkadaşlar. Şunu da söyleyelim. Gerçekten şöyle Mısır'ın kuzeyi, Afrika'nın doğusu arkadaşlar. Buralarda 30 dereceye çıkma ihtimali var sıcaklığın. Bakın 29 derece görünüyor. Bu bile gerçekten arkadaşlar Afrika'nın hala nasıl aktif olduğunu görüyorsunuz. Daha çok bir tabi Arabistan'la birleşerek yaklaşan bir sıcak hava arkadaşlar ama bayağı sağlam bu Aralık ayına göre. Evet, yavaş yavaş arkadaşlar bu okyanus üzerindeki ılık havayı görüyorsunuz. Bu ılık hava yavaş yavaş bize doğru evvelallah ilerliyor gibi görünüyor. Özellikle şöyle Aralık ayının bahsettik arkadaşlar ortasından sonra <clears throat> yani ortaları ve sonrası yüksek basınç ve uzun süreli ılık havalar etkisine girebiliriz. Yani Aralık ayı gerçekten bayağı ılık görünüyor arkadaşlar. Ciddi anlamda Aralık ayı bayağı ılık görünüyor. Yani sonunda belki bir soğuk hava görürüz ama bakalım şu an kuzeyimizde bile bir şey görünmüyor, görüyorsunuz. Ta Norveç'e kadar uzanan bir ılık hava hattı var. Arkadaşlar öyle bir görüntü var.
Evet, yani Aralık ayına pek galiba bir şey beklemeyeceğiz arkadaşlar. Ocak ayını bekleyeceğiz artık. <clears throat> Onu söyleyelim. Ocak ayına bütün gözler Ocak ayına. Ocak ayının ortasından sonra bir anda işler değişebilir gibi görünüyor. Bakalım arkadaşlar ama Ocak ayında büyük kısmı yine çok ılık geçme ihtimali yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani Ocak tabii Ocak için daha bir net bir şey daha söylenmez ama Ocak ayında bir kısmı arkadaşlar çok ılık olabilir. Şöyle Amerika tarafında da soğuklar yine buralarda etkili arkadaşlar. Özellikle Amerika'nın doğu tarafını görüyorsunuz arkadaşlar. Buralar aktifse işte bize sürekli ılık hava akışları, yüksek basınçlar. Daha doğrusu buradaki hava aktif olursa arkadaşlar Avrupa'ya alçak basınç, bize yüksek basınç daha çok gelmektedir ve bu da ılık hava arkadaşlar. Çoğunlukla ılık hava ve lodos demek. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İyi videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.